Merhaba Fakir Tayfa. Hoş geldiniz Fakirland kanalına. Ben Bayram Şimşek. Şimdi ben buraya niye düştüm diyeceksiniz. Bakacaksınız içeriklerde de bir şey yok. Ama yapacak bir şey yok. Yeni kurulduk. E fakiriz. Bugünkü konumuz yok. Fakir Tayfa, özellikle sana diyorum. Videomu izliyorsun, beğen ve takip et. Bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar ki video eklediğim zaman, video yüklediğim zaman size ulaşsın. Arkadaşlar zenginleştireceğiz. Videolarımızı zenginleştireceğiz. Bu konuda sizden e, mesajlar alıyorum. O yüzden videolarımızı zenginleştirmek açısından bana yardımcı olun. Ne çekmem gerektiğini, nasıl çekmem gerektiğini bana yazın ve beraber profesyonelleşelim. O yüzden çok e, şey yapmayacağım. Yeni videoma geçiyorum ve profesyonelleştikçe bunları size aktaracağım arkadaşlar. Zaten video ve kalitesinden, video çekim stilinden siz de bunu zamanla anlarsınız. Kendinize iyi bakın.
Evet. Ben buraya niye düştüm? Nasıl düştüm? Neden düştüm? Şimdi ilk defa oynadığım için ne yapacağımı bilmiyorum. Girelim bakalım şuraya. Mal yazıyor. Demek ki mal satıyorlar diyeceğim de. Bu ne ya? İlgimi çekti. Ne acaba? Üstünde işaret de var. Muhtemelen hasta. Gidip iyileştirelim. Gel gel. Doktorum ben, gel. Gel. Pasta da veririm sana. Neyse. Bak burada çalışalım bari biraz. Para kazanırız belki. Burada para lazım mı onu da bilmiyorum gerçi. Şş, kardeş. Ne lazım sana? Ne vereyim abime? Ulan ben vereceğim. Benden isteyeceksin. Bak görmüyor musun? Ben çalışıyorum burada. Dingo'nun ahırı mı burası? Gel buraya. Gel. Çabuk. Bak gitti arkadaşıyla aldı ya. Ben şimdi yapacağımı bilirim sana. Gel gel Zoya, gel Zoya gel. Gel, ben biliyorum yapacağımı. Gel sen benimsin artık. Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz. Ha ha ha. Ne oldu? Ha? Parasını vermezsen ben de böyle alırım işte. Ha? Pastayı götürdün ha. Bak karıyı götüreyim de görsen. Ha. Gel alabiliyorsan al. Gel gel. Gel hadi yakala yakala gel gel. Gel alabiliyorsan al. Gel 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 al hadi al al. Al alabiliyorsan al hadi gel. Nereye? Ne oldu? Ha? Ee, bak bekledim sana. Ne oldu? Vermiyorum kardeşim, benim oldu artık. Düğün yapıyoruz, gel peşimizden. Gel. Aslında ben bunu mal gidip satsam mı ne yapsam acaba? Para yapar mı? Neyse. Kardeş satılık var. Lan ne oldu? Kim aldı? Şş, neredesin? Sen misin? Sana bir şey yapabiliyoruz mu? Bir kere mi hakkımız var acaba? E Allah'ın hakkı üç ya, neredesin? Gel. E bunları alamıyoruz. Ötekini biz nasıl aldık ya?
Gel hadi gel. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Neyse. Kendimize başka bir görev edinelim bakalım. İnşallah bir şeyler çıkar. Bunlardan bir cacık olacak gibi durmuyor. Zoya burada ha. Zoya, Zo-, aha, Zoya gitti. La kaçırdık güzelim kızı ya. Neyse kendimize bir aile kurarız. La bu üstüne oturunca yandı mı? Ne yaptı böyle ya? Bu ne oldu buna, ben anlamadım. Bütün kızlar toplanmışsınız. Zoya gene gelmiş. Neyse Zoya pas vermiyor. Kaçırdık ya kızı. Şimdi ne yapsak acaba? Ne yapsak? Bankaya gidelim. Paramız yok ya. Yiyecek içecek bir şeyler almak lazım. Ya zaten paramız yok. Bakalım bankadan para alabileceğiz mi? Selamun aleyküm, ben geldim. E tamam, buraya oturup çalışayım. Şimdi kartlarımızı alalım. Evet. Ver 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 ver. Şimdi biz kart aldık da bunlar ne işe yarıyor ben bilmiyorum ki. Buradan ne ne bankamatik bankamatik bir şey yok mu la? Bu kartlarda illaki para vardır anasını satayım ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Neyse alalım bakalım, inşallah bir şeyler çıkar içinden bunların. Şimdi var bir şeyler bulmamız lazım burada. İllaki vardır. Şimdi burada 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 çıkalım bakalım, kasa masa bir şey vardır illaki burada ya. Ya polis molis gelmesin. Birisi polis olmasın şimdi burada. Gelip beni ya tutuklamasın ya. Siz polis olmayın sakın. Gelmeyin beni tutuklamaya. Bu kartlar ne işe yarıyor? Allah'ım ne bok aldık biz bunları. Yaramıyor ki bir şey ya. Tövbe tövbe. Ya ah orada şey var. Dur dur, bankamatiklerden şimdi para çekeriz. Şimdi çekeriz parayı. Çekelim bakalım. Bankamatikten çekelim parayı. Gelsin paracıklar, paracıklar. Ee, bir kere mi veriyorsun? Haydan geldi, huya gider şimdi artık. Ne yapacağız? Dağıtırız birazdan. Şu kartları bırakalım. Başka bir fakir gelir alır en azından. E kanalın adından belli. Fakirland. Yapacak bir şey yok. Fakir bir kanalız. E bunlarla şimdi alırız. Ekipman alırız. Bir şeyler alırız artık. Yapacak bir şey yok. Paraları aldık. Bakalım ne yapacağız paralarla. Alışveriş yapalım gidip. Yo. Arabaya binelim. Paramız var artık. Araba çalışır inşallah. Paramız var. Sen niye çalışmıyorsun ya? Al sana para, al. Al. Arkadaş parasıyla rezil oluyor ya. Bu nedir ya? Ula paramızla arkaya oturduk. Şoförümüz de gelmiyor. Niye çalışmıyor? Sen mi geldin?
He? Dur sana para saçayım da sevgilim olursun belki. Benimle evlenir misin? Hadi gel bak param var. Evim yok ama henüz param var. Bunun hepsini alırım. Bak kaçtı ya. Kadın milleti değil mi? Hepiniz aynısınız ya. Gene kaçtınız ya. Beni ortada bıraktın. Ben gidiyorum ya. Ne yapsam ya? Polis mi olsam? Suçlu mu olsam? İstediğim olabilir mi zaten? Burası büyük, özgür bir dünya yani. Ne olsun, polis mi olsam? Ne olsam? Gideyim polis olayım bakayım. Suçlu muşlu gelirse iki tokat atarım, döverim. Keyfim yerine gelir ya. Hop. Ne yapalım? Şundan alayım bir tane. Evet. Bundan da alalım. Vuruyoruz ama o bekleyelim bakalım. İlla biri gelir. Al sana. Al sana. Al sana. Bu ne? Aha, güzel. Bunu her şey kullanırım ben bunu. Kalsın. Evet. Oturduk şimdi bekleyelim. Asayiş. Fakirin elinde. Fakirland. Evet. Henüz işe başlamadık tabi. Şu işe de başlayalım. Polis şeyimizi de alalım. Artık polis sayılırız. Yarı polisiz. Korkun benden. Lanet köleler, geliyorum. Paramız yok ama gururluyuz. Her işi yaparım. Yeter ki maaş alayım. Bir şey çıkmadı ya. Bakalım içeride kimler var? Nezarethanelere bir bakalım ne var. Allah buradaki kaçmış ya gerizekalı. La burada ya kapı var burada. La gel buraya gel. Neredesin? Kaçma. Gel. Çabuk. Ana bu doge değil mi bu ya? Aman Allah'ım buraya doge koymuşlar. Allah'ım var ya her türlü şey veriyorlar ya borsacılar. Parayı vermiş buraya şey koydurmuş ya. Kesin buradaki de borsacı. Kaptırdı paraları. Yapacak bir şey yok. Kaçmış gitmiş ya. Neyse ya ben polis de olmayayım artık ya. Başka bir şey olayım ya. Robot oynadı mı? Oynuyor sanki robot ya. Vallahi oynuyor. Binebiliyoruz mu acaba? La kaç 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 vazgeçtim kaç. Kaç la kaç. Ya illa yakacağım ışık ya. Ne şimdi yandı ne oldu yani? Ben buradayım gel beni öldür diyorsun. Neyse azıcık şarkı çalalım, müzik çalalım. Bir tanesi gelir şarkı çalar belki şey söyler. Lay lay lom galiba olmadı. Neyse davul bulalım biraz. Burada otur lan, yanlış yerde vuruyorsun ya. Evet. Lay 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 lay. La kaç, robot geliyor kaç. Ezecek, buradayım gel ben ez diyorum ya. Kaç ya kaç.
Bu hala oynuyor ya. La kalk dedim sana. Tövbe tövbe. Bu ne arkadaşlar böyle ya? Kaç ya kaç kaç geliyor kaç. Kaç, hapishaneden kaçtık. Robottan kaçamayacağız ya. Kaç. Bu nedir böyle arkadaş? Ne var? Benimle kankam olmak istiyorsun. Hayırdır? Bak. La bir git kaç. Yürü git. Ki tutuklayamıyoruz zaten, şeyimiz de yok. Bu ne lan? La git. Bak bak ben de la benden günah gitti. Patlat lan patlat. Vur vur vur. Vur. Kaç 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 kaç. Yak bunların hepsini. Kaç kaç kaç. Yanıyor yanıyor. Başka bir şey isteseydim keşke ya, kaç. Evet. Mutlu bir sona geliyoruz arkadaşlar. Ben Fakirland. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın lütfen. Sizi son bir dansla uğurlamak istiyorum. O yüzden dans gelelim. Evet. Dans hocası olacağım şimdi. Şimdi başlayalım. Bir, son, iki, üç, müç. <laughs> Neyse, sonra görüşmek üzere. Bir Matrix efektiyle kapatalım. Hadi selamun aleyküm arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Daima benimle olun.
Yeni videolarda görüşmek üzere. Ha bu arada beni takip edip beğenmeyi de unutma. Fakir Tayfa özellikle de sen kapat.